Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün yepyeni bir Brawl Stars videosunda karşınızdayım. Yanımda Muhammedcan var.
Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerle Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer yüz bin like gelirse görüntümüzü açacağız. Evet, yüz bin like.
Ab Abartma Muhammedcan. Abarttık arkadaşlar, elli bin ya sizden bir on bin like bile gelsin hadi. Bizim için bin like bile valla olsun olur. Çünkü hep iki üç like geliyor, ayıp oluyor yani. iki üç like ne demek ya? Gerçek bir YouTuber olmayan bile bir, bir en fazla yüz like alıyor. Biz de alalım ya. Alamıyor muyuz? Yapıştırın abone like'ları. Geliyor arkadaşlar bu arada. İçerik indiriliyor. yüzde elli oldu. Ve girdi. Ücretsiz bir şeyimiz var. Ve gençler ücretsiz bir kutumuz var. Bakalım ne çıkacak. İnşallah. Muhammed'in hazırlığı. Muhammed'den ne? Ya Allah dedi.
Mesela çıkarsa ben de burada eşek gibi ağlıyorum.
Tamam Muhammedcan. İnşallah çıkarsan alırsın. Ya Allah. Ya. Arkadaşlar çıkmadı yine. Ama elli altın ne? elli altın. Arkadaşlar.
Arkadaşlar onun altını yok. Benim altı, altı, altmış tane altınım var.
Arkadaşlar ben bunu çok istiyorum yani. Bana bunu çıkarın ya.
Benim a, benim altmış elmasım var. Muhammed'in yirmi bir.
Muhammed'den yirmi elmas daha biriktirsen bir kutu açabilirsin.
Mega kutu açabilirim bak yirmi beş kupa
Evet belki bir kutu.
Bilmiyorum mesela.
Ve gençler girdik. Byron dedemiz oynuyoruz.
Try my latest concoction.
İlk ben.
Sign here with your life.
Arkadaşlar girdi.
Try some snake oil extract.
Arkadaşlar diğer diğer videoda galiba ben yoktum.
Evet.
Berat vardı. Berat da bizim apartman arkadaşı.
Ama arkadaşlar o, o Berat'ın videosu gelmemiş olabilir. Çünkü ben o videoyu beğenmedim. Şimdi size daha güzel videolar layık olması için yollayacağım. O videoyu çok beğenemedim. Ama Berat'la bir videomuz gelecek. O da benim yine arkadaşım Muhammedcan gibi komşu. Arkadaşlar Edgar var, tehlikeli Edgar. Biz alalım şunu. Kaçalım. Yalnız çok tehlikeli.
Evet, inşallah.
Tamam, çok iyi. Kaç.
Gençler ben bu arada yakında PlayStation alacağım. O PlayStation için
L P oynayabiliriz sizler isterseniz.
kutularımıza bakın ya. Ben ne ya? Nasıl ya? Uğursuz bir kutu.
Evet arkadaşlar.
Bakın on altıncı kademedeyiz. Yeni sezon geldi. Arkadaşlar görevler yanıyor.
Arkadaşlar ben de görev yapmıyorum Muhammed gibi.
Savaş kutusu var. Hedefimiz büyük kutuya girmek. Ve şuradaki megayı açmak.
Arkadaşlar ben yirmiye, benim iki tane olsun ki yirmiye gelip mega kutu.
Gençler, Muhammed Can'ın hesabı. <laughs> Arkadaşlar bakın hesabımız çocuğun. Ama bunu bu karakter, bu Genie için bir bin like alırız arkadaşlar sizin için. Bakın şu hesap için bin like alırız.
Arkadaşlar bir de ben Cin'i kaç kupada ya çıkarttığımı size söyleyeyim mi?
Arkadaşlar beş yüz mü altı yüz mi çıkarmış.
beş yüz kupada çıkarttım. beş yüz elli kupada.
Tamam. Arkadaşlar açılmıyor nedense, internet sıkıntısı işte. Muhammed Can tamam. Sen konuşabilirsin.
Ben şöyle.
Emz misin? Arkadaşlar bu öğrenci kostümü jeton aldım. Bu da normal. Hangisini istiyorsun? Normal hangisini?
Evet arkadaşlar. Şöyle sıfır. Arkadaşlar ben Mortis'le oynayacağım.
Mortis, bringer of doom.
Bakın Muhammed Can.
Your soul is mine.
Muhammed Can.
Mortis, bringer
mister P. Sage, onda yüz jeton görev var.
Mister. Yok ben Muhammedciğim bunu Aa, oyundan çıktım.
Muhammed Can ne yaptın dur. Arkadaşlar bir dakika giriyor. Tamam bir sıkıntı oldu giriyor.
Arkadaşlar oyuna gideceğim. Mortis'le oynayacağım. Bakalım Mortis'le hesap güzel mi?
Have much fear, Mortis is here.
Mortis.
Chase and destroy.
Ya.
Kaç soy kaç kaç.
Ya.
Kaç soy tutuyorsun ya. Helal. Gençler bakın bu videoya valla elli bin like, elli bin like diyorum.
Niye Mortis onu öldüremez mi?
elli like bile gelse layığım. Surge'ü tek öldürebilir misin mamacım? Sana dedim kaç aldım.
Arkadaşlar Surge'ü öldürebilir mi?
Çünkü arkadaşlar bunun neden cins var? Noob olduğu için yerde hiç savaşçı çıkmıyor. İyi oynamakla savaşçılar çıkıyor. Bakın ben iyi oynadım. Kaç tane savaşçı çıkardım yani.
yirmi sekiz karakter. mister P.
Görev var onda. yüz jeton alıp toplamda iki yüz elli de var. O iki yüz elli ile bir sürü kutu açarız.
iki.
iki yüz elli bastım.
Tam elli de orada var. dört yüz elli üç yapabilir.
Arkadaşlar neden İnternet sıkıntısı.
Bir arkadaşımız demiş ki yok iki videoyu paylaşmış. Arkadaşlar bu videoyu
Arkadaşlar bir dakika.
bu bu videoyu
Arkadaşlar size bir reklam yapayım bakın. Bu ben gerçek Minecraft'ı iki bin yirmi ama yükleyemedim gerçeğini.
arkadaşlar Minecraft oynayalım.
Bir ses ol. E, gel yükleyemedim ama sahtesi bakın. Ama sahtesi de güzel ya. Bir bakın. Size bir oynayayım. Bir alıyoruz. Bakın. Bu reklam arkadaşlar ama bir alsarsa görün. Bu reklam. Bakın. Evet. Bakın arkadaşlar yukarı çıkıyoruz. Ne istediğimiz şu anda bir Survivor parkuru. Survivor olduğumuz için hiçbir şey yok. Bakın bir adada yalnızız.
Arkadaşlar
Buraya bir ev yapabiliriz.
Mehmet zemin güzel.
Neyini?
Zemin.
Yani zemin yapmıyorum ki. Bak burayı kazıyorum.
Niye kızıyor?
Arkadaşlar bakın ben size sadece tuşları gözüktürüyorum. Bakın şurada bir hayvan var, öldüreceğiz onu.
Kılıç.
Bir dakika arkadaşlar. O kadar. Hayır, annemin telefonu çalıyor. Sen yani devam et Muhammed Can'cığım.
Evet öyle ben ben.
Hatice abla. Hatice abla benim şu anda annem. Tamam ben hemen iniyorum. Muhammed Can benim şey teyzem bir köyü yapmış kasayı. Sen yayına devam et, tamam mı?
Evet arkadaşlar ben de şöyle ev yapayım. Güzel bir zemin oluşturayım şuraya. Dur. Güzel bir yer bulursam arkadaşlar. Arkadaşlar zemin direkt önümde. Burada çok güzel bir zemin var. Arkadaşlar oyun oyun reklam oldu.
Arkadaşlar hadi Brawl Stars'a girelim. Olursa. Evet arkadaşlar. Minecraft öyle bir şey ama ben Minecraft oynamayı bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Oyun açılacak galiba. Arkadaşlar bu bu arada emeğimizi boşa çıkartmayın. Abone ve like olmayı atmayı unutmayın. Evet. Oyuna girebiliriz inşallah. Evet, girebilecek miyiz? Artık girer miyiz? Hadi girelim. Girelim ya. Hadi. Arkadaşlar oyun, oyuna girilmiyor. Ne ya? Oyuna girilmiyor. Hadi bakalım Minecraft'a girelim. Arkadaşlar inşallah. Evet arkadaşlar, Muhammed geldi.
Gençler bizim bilgisayarın kasası bozulmuştu. Benim dayım getirdi. Orada ben ona yardım etmek için geldim. Gittim geldim.
Evet arkadaşlar. Oyuna devam ediyoruz.
Bu kadar yayın yeter mi abicim? Bak sana bıraktım. Şimdi sıra Brawl Stars'ta. Bu reklamdı. Bakın arkadaşlar böyle evler kurabilirsiniz. Mesela bakın buradan üç noktaya bastığınızda istediğinize basın. Burada bunlar var. Bunlar var.
Ve bunlar var. Bunlar var.
T N T var arkadaşlar.
Bunlar var. Yani sahte ama yine her şey var.
Bir de T N T'yi gösterelim mi?
Güzel. Yok, onlar bilir herhalde. Yaptıkça bilecekler değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar.
Bir de Minecraft oynayalım. İşte brawl stars.
Kasa şu an. Bilgisayar, bilgisayar. Daha salak mısın? Lan daha kasa kurulmadı. Ama daha kurulmadı, salak mısın? Hemen oyun adamsın. Sakin, bilgisayar daha yeni yaptım.
Nasıl?
Daha sen oynayamayız ki oğlum, bozuluyor ya. Daha ablam hayatta izin vermez. İzin verdi o zaman. Arkadaşlar girdik.
Az önce ben de denedim Muhammed. Girmedi.
mister P.
Canım kimse.
Gözükmüyor. Bakın neden böyle oluyor? Bilmiyorum, internetten herhalde. Biz şu anda başka bir yerdeyiz.
Ya da oyun oyundaki her şey.
Yani internet uzak bir yerdeyiz, ondan yavaş çekebilir. Özür dileriz.
Arkadaşlar bugün bir de hava çok sıcak. Bir de orucunuz inşallah kabul olur.
Evet, bu arada herkesin orucu mübarek olsun tutanlar için.
Evet.
Ve arkadaşlar daha girmiyor ama biz Brawl Stars'ımızı oynadık, size gösterdik. Bir Minecraft reklamımızı yaptık. Arkadaşlar
Bal, bal mı dört mu oynasak acaba?
evet, vallahi eğlenceli değil ya. Değil mi arkadaşlar? Sizin için indirdim ama dedim belki oynarız. Öbür videoya deneriz. Muhammed Can'la beraber yine. Hepinizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar görüşürüz ben.
Görüşürüz arkadaşlar.